Merhaba arkadaşlar, ben Çağla Doğan. Kanalıma ilk kez gelen arkadaşlarımız için kendimi tanıtmak istiyorum. Ben K P S S iki bin yirmide Türk Dili ve Edebiyatı alanında Türkiye ikincisi oldum. Telegram grubumuzda ve YouTube topluluk üzerinden sizinle bir eski Türk Edebiyatı denemesi paylaşmıştım. Bütün soruları kendim hazırladım ama iki bin yirmide çıkan soruları örnek alarak hazırladım ve güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de çözmüşsünüzdür. Çözmeyenler için bahsettiğim denemeyi videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Aynı şekilde çözümlerinin de linkini bırakacağım. Çözümleri de, e, okuyup görmek isteyenler bakabilirler. Birinci sorumuzla başlayalım. Bu beytte altı çizili sözcükte yapılan edebi sanat aşağıdakilerin hangisinde yoktur demiş. Altı çizili sözcüğümüz rüzgar. Sadece rüzgar kelimesinden bile aslında ben bir şeyi tahmin edebiliyorum. Yani hangi sanat olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama yine de beytin tamamını okuyacağım. Ten zevrakın düşürme girdabı ızdıraba. Sabret gönül ki kalmaz bu rüzgar böyle. Şimdi rüzgar kelimesi divan şiirinde iki farklı anlamlarda kullanılır beyitler içinde. Şuraya yazıyorum. Rüzgar kelimesi hem bildiğimiz rüzgar, esinti, yel gibi anlamlarda kullanılır. Bir de zaman, devir anlamında kullanılır. Ve bu şekilde kullanılarak, bu iki anlamı da çağrıştıracak şekilde beyit içinde kullanılarak tevriye sanatı yapılır. Biz burada da tevriyeyi görüyoruz. Peki tevriye neydi? Tevriye de bir kelimenin iki farklı anlamını çağrıştıracak şekilde bir beytin içinde kullanılmasıdır. Ancak tevriye ile ilgili bilmeniz gereken en önemli şey şu. Tevriyede bir kelimenin mecaz anlamı değil, iki tane gerçek anlamı kullanılır. Yani kelimenin bir birinci anlamı vardır. Bir de ikinci anlamı vardır ama bunların hiçbiri mecaz değildir arkadaşlar. Burada da aynı şekilde rüzgar kelimesinin zaman anlamı da mecaz anlamı değildir. Onun gerçek anlamıdır ama ikinci anlamıdır. Hatta beyti çevirelim. Ten zevrakını düşürme girdabı ızdıraba. Yani vücut kayığını, vücut sandalını ızdırap girdabına düşürme. Sabret gönül. Bu rüzgar böyle kalmaz. Yani bu esinti böyle kalmaz. Geçip gider. Ya da bu devir böyle gel kalmaz. Bu devirde elbet bir gün geçecek anlamına geliyor. Yani tevriye kullanılmış. Şıklarda da tevriye arayacağız. Şemim-i kakülün almış nesim gülşende. Demiş ki sümbüle sende emanet olsun bu. Bakın burada bu kelimesi iki farklı anlamda kullanılmış olabilir. Bir işaret zamiri anlamında kullanılmıştır.
Bir de Farsça koku anlamını çağrıştıracak şekilde kullanılmış. Yani bu koku sende emanet kalsın demiş. Burada tevriye var, siliyorum. İkincisine geçelim. Zahm urdu veli yarelerim sarmadı o yar. Ayar işidüp tademeye yare sarıldı. Burada da yare kelimesinde bir tevriye görüyorum. Yare kelimesi hem yara anlamında hem de sevgiliye ya da aşığına gibi anlamlara gelmiş. Burada şundan bahsediyor. Ayar işitip tadimiye yare sarıldı. Yani hem başkaları yara sarıldı demesin demek istemiş. Hem de sevgiliye sarıldı demesinler demek istemiş. Tevriyeli kullanmış. Cevap B de değil. C'ye geçiyorum. Çok sevdiğim bir beyittir bu. Diyar suzun oldum şem gibi bende serdarı. Nice Ferhat ile Mecnun gibi yanar çerağım var. Burada da çera kelimesinde tevriye var. Çera hem bildiğiniz gibi mum anlamına gelir hem de burada çırak anlamında kullanılmış. Yani Ferhat ile Mecnun gibi yanan mumum var diyor. Çünkü ben e, mum diyarının yani yanış diyarının komutanıyım ve benim Ferhat ile Mecnun gibi yanan mumlarım var ya da onlar benim çırağımdır. Onlar gibi çıraklarım var diyor. Cevabımız C'de değil. D'yi geçiyorum. E şıkkında Zülfü Dilber gibi ey zati perişansın yine. Cevri bihat yoksa bir yari perişanın mu var? Burada da perişan kelimesinde yine tevriye görüyorum. Perişan hem bizim bildiğimiz perişanlık anlamında kullanılmış hem de perişanlı yani peri gibi sevgili anlamında kullanılarak tevriye yapılmıştır. Cevabımız E de değil, cevabımız D olacak. D'de herhangi bir tevriye yok. Bunun çevirisini de açıklama kısmına bıraktığım çözüm P D F'inde bulabilirsiniz. İkinci sorumuz. Nedim'in bu şiirde söz ettiği güzel hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk önce Nedim'in bu şiirde ne söylediğini anlamamız gerekiyor. Nedim mahallileşme akımının öncülerinden biri olduğu için Nedim'in şiirleri çok rahatlıkla çevrilebilecek düzeyde oluyor. O yüzden Nedim'in şiirlerinden çok fazla korkmamıza gerek yok. Başlıyorum. Güzelsin, bir bedelsin, şuhsun, aluftesin cana. Yani ne diyor? Ey sevgili, sen güzelsin, bedelsizsin ama aynı zamanda şuhsun ve aşuftesin.
İkinci dizede söz olmaz hüsnüne gelmez nazirin aleme hakka. Yani senin güzelliğine söz olmaz, senin benzerin dünyaya gelmez. Yani güzellik konusunda sevgili çok üstünmüş. Senin cevrine bin can ile sabrederim ama, yani senin her senden gelen her türlü şeye ben katlanırım ama beni pek öldürür ey bi vefa ellerle bazarın. Ama ey vefasız, beni başkalarıyla yaptığın pazarlık öldürüyor demiş. Gayet açık bir şiir. Hani e, anlaşılmayacak herhangi bir durum yok. Peki bu güzel hakkında neler söylenemez bir ona bakalım. Güzelliğinin benzerinin dünyaya gelmeyeceği söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Hatta burada demişti. Güzelliğine söz olmaz, dünyaya benzerin gelmez demişti. A'yı eledim. Aşığına eziyet eden bir vefasız oldu. Evet, zaten bir vefa demiş burada, yani vefasız olarak isimlendirmiş. Cevabımız B'de değil. Divan şiirinde yüceltilen sevgililerden biri olduğu demiş. Şimdi burayı burada biraz durup düşünüyorum. Divan şiirinde yüceltilen sevgili ne demek? Divan şiirinde sevgili nasıldır? Meleklerle, hurilerle bir tutulur. Sevgilinin hiçbir kötü huyu yoktur. Sadece aşığa naz yapar ama bu da onun zaten hakkıdır. Çünkü sevgili öyle üstün bir varlıktır ki bunu yapmaya hakkı vardır. O yüzden de vefasızmış gibi görünür ama bu vefasızlık aslında kötü bir şey değildir. Çünkü aşığın hoşuna gider. Buradaki vefasız sevgili divan şiirinde yüceltilen o meleğe, huriye benzeyen sevgili mi? Hayır değil. Neden? Çünkü sen aşuftesin diyor bir kere en başta. Aynı şekilde e, bu sevgili yabancılarla pazarlık ediyor. Yani böyle bir sevgilinin divan şiirinde yüceltilen sevgiliyle pek bir benzerliği yok. O yüzden bunu bir geçiyorum. Aşığa değil rakiplere ilgi gösterdi. Evet, başkalarıyla pazarlığa oturan bir aşufteden bahsediyoruz burada. O yüzden cevabımız D'de değil. Sevgiliye atfedilmeyecek sıfatlarla anılmış mı? Evet. Burada aşuftesin demiş. O yüzden E'yi de eliyorum. Cevabımız C. Bununla ilgili bir şerh var. Muhsin Macit'in yazdığı bir şerh. Onu çözüm P D F'inde bulabilirsiniz. Okumanızı tavsiye ediyorum. Üçüncü sorumuz yine edebi sanatlarla ilgili bir soru. Bu beyitte altı çizili sözcükle yapılan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili kelimemiz gül kelimesi. Hemen şiiri okuyup çevirmeye çalışıyorum. Tabii ki sınav anında birebir çeviri yapmamız söz konusu olamıyor bazen. Çünkü bilmediğimiz kelimeler olabilir. Ama tahmini bir çeviri. Hani e, acaba burada ne diyor olabilir şeklinde düşünerek bir çeviri yapmaya çalışabilirsiniz. El salar etrafa durmuş sebze sahnında çenar. Gel ki işret nimetini eyledi İsar gül.
Hemen ilk önce yüklemi buluyorum. Yüklem nedir? El salmak. Kim el salıyor? Çınar. O zaman Çınar'la başlıyorum. Özneyle başlıyoruz. Çınar sebze sahanında, yani çimenlikte, gül bahçesinde durmuş, etrafa el salıyor. Yani insanları çağırıyormuş çimenliğe. Sen de gel diyor. Bakın burada gel demiş. Sen de gel. Çünkü gül işret nimetini, yani işret meclisinde yiyip içmeye yarayacak olan malzemeleri isar eyledi, ortalığa saçtı. Burada ne demek istiyor? Burada Çınar insanları çimenliğe davet ediyor. Gül de işret meclisi için malzemeleri ortaya dökmüş, misafirleri bekliyor. Burada gülü insana benzetmiş. Yani bir teşhis söz konusudur. Ama şıklarımızda teşhis yok. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki kapalı istiareyi işaretliyoruz. Çünkü her teşhis aynı zamanda bir kapalı istiaredir. Hatta bunu şöyle gösterelim. Gül kime benzetilmişti? İnsana benzetilmişti. İnsan gibi gül diyorum. Gül benzeyen, insan kendisine benzetilen. Buradaki K'yi kapı olarak kodlamıştık. Peki beyitte insanı mı söylemiş, gülü mü söylemiş? Gülü söylemiş. O zaman insanın üstünü çizdiğimde kapımız kapalı oluyor. Cevap kapalı istiare. Dördüncü sorumuz bir bilgi sorusu. İnsanlara nasihat vermek amacıyla yazılan eserlere pentname denir. Pentnameler hem manzum hem mensur şekilde yazılabilmektedir. Aşağıdakilerden hangisinin bu parçada sözü edilen türden bir eseri vardır? Yani hangisinin bir pentnamesi vardır diye sormuş. Pentname öğüt vermek için yazılır ve genellikle mesnevi nazım şekliyle yazılmıştır Türk Edebiyatı'nda. İran Edebiyatı'nda ilk pentnameyi Feridüddin Attar yazmıştır. Bizde ise pentname denildiğinde akla gelecek ilk isim her zaman Güvahi'dir. Çünkü Güvahi'nin pentnamesi oldukça meşhurdur arkadaşlar ve Güvahi ile pentname ayrılmaz ikili gibi bir şeydir. Beşinci sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? on altıncı yüzyılda üçüncü Sultan Murat'ın şehzadelerine hocalık yapmış olan kişiymiş bu. Hemen on altıncı yüzyıl dediğine göre şıklara bir bakıyorum. Gelibolu Ali on altıncı yüzyılda yaşamıştır. Nevi on altıncı yüzyılda yaşamıştır. Katip Çelebi ise on yedinci yüzyılda yaşamıştır. Demek ki cevabımız C olmayacak. Erzurumlu İbrahim Hakkı on sekizinci yüzyılda yaşamıştır. Cevabımız D'de değil. Nabi on yedinci yüzyılda yaşamıştır. Cevabımız E'de olmayacak. Bakın sadece bir ipucundan bile üç tane şıkkı silip seçenekleri ikiye indirdim. Devam ediyorum. Tefsir, kelam, tasavvuf, akaid, fıkıh, mantık ve benzeri konularda otuzdan fazla eser yazmıştır.
Onun nokta nokta adlı eseri tarih, hikmet, heyet, kelam, bilmem ne bilmem ne, bakın uzatmış, laf kalabalığı yapıyor. Bunu Ö S Y M de çok fazla yapıyor ama genelde e, parçanın içinde biz anahtar kelimeleri aramalıyız. Burada bilimleri saymış ve en son demiş ki on iki fenni ihtiva eder. Yani bu eserin içinde on iki tane fen varmış. Şıklara bakıyorum. Kuhul Ahbar bir tarih kitabıdır arkadaşlar. Ve içinde on iki fenni barındırmaz. Ama Netaicül Fünun, Nevi'nin dönemin bilimlerini on iki bölüme ayırdığı ve onlarla ilgili ansiklopedik bilgi verdiği eseridir. Cevabımız B. Bunu hiç bilmiyorsanız da şuradan yine bulabilirsiniz. on iki fenni ihtiva ettiğine göre Netaicül Fünun'un anlamı nedir? Şuradaki fünunun. Fünun fenler demektir arkadaşlar. Sadece oradan bile bulabilirsiniz. Altıncı sorumuz Ö S Y M'nin daha önce iki bin yirmide sorduğu bir soruya çok benzeyen bir soru. Hatta ben o soruyu gördüğümde biraz şaşırmıştım sınav anında, böyle hani gerçekten bunu mu sormuşlar? Çünkü gerçekten aşırı derecede kolay bir soruydu. Hatta tereddüt ettim işaretlerken, hani gerçekten bir şey kaçırıyor muyum? Yoksa gerçekten bu kadar kolay mı sordular? Ama gerçekten de o kadar kolay sormuşlardı. Yani sorulardan korkmayın. Ben bir tık daha zor bir beyit seçtim. Ama Ö S Y M çok daha kolay beyitler soruyor. Bu beyitte andan sözcüğüyle aşağıdakilerden hangisine atıfta bulunulmaktadır? Parçayı çevirmemiz gerekecek. Tavk-ı zinciri cünun daire-i devlettir. Ne reva kim beni andan çıhara zafütenüm. Bakın, daire-i devlet bizim birinci mısradaki yüklemimiz. Peki daire-i devlet olan kim? Tavk-ı zinciri cünun. O zaman tavk-ı zinciri cünunu çevirmeyle başlıyorum işe. Delilerin boynuna takılan zincir. Hemen şuraya yazıyorum. Daire-i devlettir. Burada devlet mutluluk, talih, baht gibi anlamlara gelir. Ben mutluluk olarak çevirmeyi tercih ediyorum. Mutluluk dairesidir, yani mutluluk çemberidir. Ne reva kim beni andın çıhara zafütenüm. Zafütenüm yani zayıf vücudum. Zayıf vücudumun beni ondan çıkarması reva mıdır?
Evet, çevirimiz bu şekilde. Peki ondan dediği burada nedir? Tekrar çeviriyi de okuduğumda daha net anlayacağım. Delilerin boynuna takılan zincirin halkası mutluluk çemberidir. Zayıf vücudumun beni ondan çıkarması reva mıdır? Bakın ondan dediği nedir burada? Mutluluk çemberidir. Şimdi bu beyti biraz açıklamak istiyorum. Eskiden delileri kontrol altında tutabilmek için onların boynuna bir zincir geçirirlermiş. Şair de o zincirin halkasının bir mutluluk çemberi olduğunu söylüyor. Neden mutluluk çemberi olarak adlandırmış? Çünkü şairin delirmesinin sebebi aşktır ve o bu aşktan mutludur, memnundur. O yüzden bu halka, bu zincir ona mutluluk vermektedir. Ama aşığımızın bedeni o kadar zayıfmış ki o mutluluk çemberinden çıkacağını, vücudunun ondan çıkacağını düşünüyormuş ve bundan korkuyormuş. Çünkü aşık bu mutluluğu kaybetmek istemiyormuş. Cevabımız B olacak. Ondan dediği mutluluk çemberi yani daireyi devlettir. Yedinci sorumuz Ö S Y M'nin her sene bir ya da iki tane sorduğu bir soru kalıbı. Bu tarz sorulardan birçok arkadaşımız korkuyor. Ben de e, ilk zamanlar yani sınava hazırlanırken ilk çözdüğüm denemelerde bu tarz sorularda çok yanlış yapıyordum. Peki neden yanlış yapıyordum? Çünkü beyti okuduktan sonra hemen şıkları okuyordum ve şıkları okuduğumda sanki hepsi olabilecekmiş gibi geliyordu. Yani kafam karışıyordu. O yüzden daha sonra kendimce şöyle bir taktik geliştirdim. Şıkları okumadan önce beyti kendim çeviriyorum. Daha sonra kendi çevirime yakın olanı seçip işaretliyorum. Bence siz de öyle yapın çünkü bütün şıkları okuduğunuzda kafanız karışıyor. Hepsi oluyor, olabiliyormuş gibi geliyor. Ama kendimiz çevirirsek ilk önce daha doğru bir çeviri yapmış oluruz. Bu beyt aşağıdakilerin hangisinde günümüz Türkçesine doğru aktarılmıştır demiş. Nesim ateş çıkardı goncayı çeşmi ümidimden. Bıraktı gülşeni amalime belki bahar ateş. Birinci dizeden ilk önce yüklemi buluyorum. Yüklemimiz ateş çıkarmak. Peki ateş çıkaran kim? Nesim. Nesim rüzgar ama daha çok böyle hani sabahları esen rüzgar anlamında kullanılır. Şıklarda da zaten sabah esintisi diye çevirmiş. Ben de öyle çeviriyorum. Sabah esintisi. Bakın Goncay çeşmi ümidimden ateş çıkardı. Tamlamaları tersten okuyoruz. Ümitli gözlerimin goncasından ateş çıkardı. Birinci dizeyi çevirdik. İkincisine geçiyorum. İkinci dizemiz bıraktı gülşeni amalime belki bahar ateş. Ateş bıraktı yüklemimiz. Peki ateş bırakan kim? Belki bahar, yani bahar şimşeği. Özneyi önce yazıyorum. Bahar şimşeği Gülşene amalime, bakın tersten okuyacağım. Emellerimin gül bahçesine. Emellerimin gül bahçesine ateş bıraktı. İşte bu kadar basit. Siz bunu bu şekilde çevirdiğinizde şıklar artık sizin kafanızı karıştırmayacak. Kendi çevirinize uygun şıkkı işaretlemeniz yeterli. Burada E şıkkı benim çevirimle aynı zaten. Sekizinci sorumuz zor gibi görünen ama aslında kolay sorulardan bir tanesi. Anlam ve vezin dikkate alındığında bu bentte boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş. Bu tarz sorularda anlam ve vezne dikkat ediyorsak ilk önce vezni buluyorsunuz mutlaka ve vezinden hareketle soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Şıkları eleyerek yine gidebilirsiniz vezne göre ama baktınız iki tane şık oluyor ya da üç tane şık oluyor. O zaman anlama yönelebilirsiniz. Ben de parçanın ilk önce veznini buluyorum. Son dizede bütün kelimeler tam olduğu için oradan başlıyorum vezni bulmaya. Gözüm, canım, efendim, sevdüğüm, devletlü sultanım. Bakın hatta ben yaparken zaten buldum. Mefailün, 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 mefailün. Yani bizim veznimiz dört mefailünmüş. O zaman diğer dizelerde de bu vezin olması gerekiyor. Gerek öldür, gerek ko, hükmün ray, rayundur. Mefailün burası. Sonunun da mefailün olması lazım. Mefailün burası. Bakın ray kelimesi medli okunabilecek bir hecedir. O yüzden orada med yaptım ve şurada da imale yaptım. Burası da mefailün. O zaman ortadakiler de mefailün olacak. Mefailün. Bakın. Böyle ve burada mefailün olmalı. O zaman buraya da bir açık hece gerekiyor. Yani bizim ilk hecemiz, daha doğrusu üçüncü dizedeki hecemiz bir kapalı, bir açık olacakmış. Dirildikçe sevgi ölende haki payundur. Sondakine bir bakalım hemen. Mefailün. Baştakine bakıyorum. Mefailün. Burayı buldum. Şimdi ortayı bulacağım. M, fa. Burayı kapatıyorum. İ, lün.
Mefailün. Dikkat ederseniz hecemiz iki kapalı şeklinde olmalıymış. Şimdi şıklarda buna uygun heceleri buluyorum. Şıkların hecelerine bakalım. Kuyun, hüküm. Hüküm kelimesi medli okunabilen bir hece olduğuna göre ben onu medli okuyorum. Yani bu uygun mu? Evet uygun. Bunu elemedim. Devam ediyorum. Ruyun güldür. Bakın bu uydu mu? Hayır uymadı. Çünkü son hecemiz açık olmalıydı. Cevap B değil. Eyyam gerek. Bu uydu mu? Hayır uymadı. Cevap C de değil. Gözün adli. Bu uydu mu? Bu da uymuyor. Ama belki hani imale yapılabilir. O yüzden D'yi elemedim. Devam ediyorum. Kalbi aşk. Aşk da medli okunabilen bir hecedir. Peki bu uydu mu? Yine bu da uymadı. Ama şurada med yaparak uydurabilir miyiz? Evet uydurabiliriz. O zaman şimdi artık anlama bakıyorum. Kuy mahalle demek, köy demek. Dirildikçe sevgi kuyunda demiş. Seg köpek demektir. Yani senin mahallenin köpeğiyim anlamında kullanmış bunu. Gözünün köpeği olamaz. Kalbinin köpeği yine olamaz. O yüzden cevabımız zaten A olacaktır. Anlamlarını bu şekilde çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde üçüncü dizeye de bakalım. Gerek öldür, gerek ko. Hüküm hükmündür, ray rayındır. Yani hüküm senindir. Bu hüküm senindir anlamında. Bu da uygun olduğuna göre cevabımız A. Dokuzuncu sorumuz. Bu bent aşağıdaki nazım şekillerinin hangisinden alınmıştır diyor. Burada bir musammat görüyoruz arkadaşlar ve bir musammat gördüğünüzde mutlaka herhangi bir ipucu da vermediyse size dizeleri sayıyorsunuz. Kaç tane dizemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dizeli şiirler nelerdir? Bir müseddes, bir de testistir. Şıklarımızda hangisi var derseniz şıklarda testis var. İkisini bir arada şıklara böyle bir soruda koyamaz arkadaşlar. Ama başka ipuçları verirse o zaman koyabilir. Müseddes nedir? Müseddes bir şairin altı dizeli bentlerden oluşan bir şiir yazmasıdır. Testis ise bir gazele dörder dize eklemekle oluşan nazım şeklidir. Aralarındaki fark budur. Dediğim gibi ikisini aynı şıklara böyle bir soruda koyamaz ama başka ipuçları verirse ikisini aynı şıkka koyabilir. onuncu sorumuz bilgi sorusu. Aşağıdaki şairlerden hangisinin mesnevisi yoktur demiş. Hoca Mesud'un mesnevisi vardır. Süheyl-ü Nevbahar adlı bir mesnevisi var. Cevap A değil. Şeyh'inin mesnevisi var ki Hüsrev Şirin en ünlü mesnevilerden birisidir. Aynı şekilde onun Harname adlı eseri de hiciv yani eleştiri mahiyeti taşıyan bir mesnevisidir. Lami Çelebi'nin çok fazla mesnevisi var. Mesela bunlardan birisi Salamanu Absal, Şemu Pervane, Etemi Hüma, Gui Çevgan gibi gibi hani çok fazla mesnevisi var. Cevap C de değil. Sabit'in de mesnevisi hatta hamsesi vardır. Berbername, Zafername, Derename, Amrül Leys gibi hani birçok yine onun da mesnevisi var. Beş mesnevisi var. Ama Hayali'nin mesnevisi yok. Hayali'nin sadece divanı vardır arkadaşlar. Başka herhangi bir eseri yoktur. iki bin yirmide de hamsesi olmayan kişiyi sormuştu. Ben de mesnevisi olmayan kişiyi sormayı tercih ettim. on birinci sorumuz. Bu beytin vezni aşağıdakilerden hangisidir? Vezin bulma ile ilgili daha önce de videolar çekmiştim. Ben vezin bulurken hece saymıyorum. Medli heceleri, açık ve kapalı heceleri bulurken bulmayı çabalıyorum. Yaranı aşk. Bakın aşk medli okunabilecek bir hecedir. Kendisinden sonra da herhangi bir ulama olmadığına göre bunu rahatlıkla medli okuyabilirim. Sohbetümüz arifanedir. Hemen ikinci, hep genelde ikinci dizeden başladığımı söylemiştim. İkinci dizenin kapalı kapalı açık şeklinde başladığını görüyorum. Kapalı kapalı açık ne olabilir? Mefulü şeklinde olabilir. Ben hiç şıklara bakmıyorum. Fa, i, la, tü. Bakın herhangi bir imale vesaire yapmama da gerek yok. M, fa, i, lü olur mu? Olur. Failün. Bulduk zaten. Cevabımız A. İlk dizeye de bunu uygulayalım. Her kişi nakdi canını amade eylesin. Mefulü olması gerekiyordu. Burada bir imalemiz var. Failatü, mefailü, failün. Bu şekilde. Çok fazla aruz kusuru zaten yok. Kolay bir beyitti diyebilirim.
on ikinci soru, son sorumuz. Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'da doğmuştur. Çeşitli devlet görevlerinde bulunduktan sonra Osmanlı-Rus Savaşı aleyhtarı olduğu için sürgüne gönderildiği Sivas'ta ölmüştür. Ancak bu sürgün onun tek sürgünü değildir. Şairin Keşan'a sürgün olarak gönderilişini ve çektiği sıkıntıları dile getiren mesnevisi Mihnet-i Keşan onun en ünlü eseridir. Bakın zaten bu tarz sorularda bir eser verdiğinde çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Cevabımız Keçecizade İzzet Molla. Çünkü onun en ünlü eseri zaten Mihnet-i Keşan'dır. iki bin yirmide de Sümbülzade Vehbi'yi sormuşlardı. Dikkat ederseniz soruların çoğunluğu beyitler üzerinden sorulmuş. Ya beyit yorumlaması, ya edebi sanat bulma ya da aruz bulma şeklinde ilerliyor sorular. Bir ya da iki tane de şair ve yazarlarla ilgili sorular soruluyor ve bu sorular da çok kolay sorular oluyorlar. Çünkü bilinen kişiler soruluyor genellikle. O yüzden yazar eser çalışırken çok kıyıda köşede kalmış, çok fazla bilinmeyen eserlerle kafanızı doldurmanıza gerek yok. Bilinen kişilerin bilinen eserlerini çok çok iyi bilmeniz sizin için zaten yeterli olur. Denemelerle bunları rahatlıkla pekiştirebilirsiniz. on iki sorunun on ikisini de elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde çözmeye çalıştım. Soruları kendim hazırlıyorum. Herhangi bir hata, bir yanlış görürseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben çözümleri bir de yazılı olarak görmek istiyorum. Çünkü beyitlerin çevirisini merak ediyorum diyorsanız videonun açıklama kısmına çözüm P D F'inin linkini koydum. Oradan indirip bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.